Ha. Kim bu çocuk?
Ben mi? Ferdi Özbey'in kızıyım.
Öyle mi? Nerede baban?
Sinirlendi, sonra beklettiğiniz için de biraz bozuldu.
Ya ne yapacaktım? Modası geçmiş Ferdi Bey için bomba gibi yeni bir yıldızı mı atlatacaktım?
Öyleyse neden çağırdın?
Açlıktan nefesi kokuyor. Yardım edelim dedim. Gene de çalım. İyilik yaramaz bu serserilere.
Babama serseri diyemezsin. Ona hiç kimse kötü bir söz söyleyemez.
Bak hele!
Kimseye de muhtaç değiliz. Babam ünlü bir sanatçıdır. Sana çok para kazandırdığını unutma.
Bana mı kazandırmış?
Evet, herkes yalan söyler, babam söylemez.
Hadi hadi defol buradan!
İşini de yazaneni de başına çal, leş kargası!
Leş kargasıdır bunlar.